Merhaba arkadaşlar, bugün MUBA yayınlarının 8. sınıf genel denemesini çözdüm ve sizlerle incelemek istiyorum. Sözel bölümden başlayacak olursam bence Türkçesi orta zor arasıydı. Türkçem full. İnkılap bence orta seviyeydi. İnkılap'tan bir tane yanlışım var. Din kolay orta arasıydı. Dinim full. İngilizce de orta seviyeydi. İngilizceden de bir yanlışım var. Sayısalda matematik bence orta seviyeydi. Matematiğim full. Fen de orta seviye diyebilirim. Fenim de full. Toplam 495 puana tekabül ediyor. Deneme incelememiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.